Bugün çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye. Bizlere bir adet Bravecto almamızı sağladı. Bu Kocabaş için en son ümidimiz. Ben de Veterinerlik Fakültesinden balık yağı aldım. Vitamin ve mineral aldım. Şimdi bir de tüy çıkarıcı onlardan vereceğim. Çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye Bravecto için. Kasaptan kıyma aldım. Kıymanın içine, kuzu kıymanın içinde, çünkü büyük bir ilaç. Kıymanın içinde verince şak diye yuttu, iyi oldu. Değerli afiyet olsun. Bu da bizim değerli evladımız. Sularını da tazeledim. Hava soğudu. Yağmur yok. Su da yok. Afiyet olsun bakalım. Gelin arkadaşlar, mamasını yiyen suyunu içsin. Gelin böyle. Çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye de bize vermiş oldukları mama ve konserveler için. Her iki hanımefendi de bize Kocabaş için ilaç alan hanımefendi de ve mama ve konserve gönderen hanımefendi de, ismim önemli değil. Can dostu demeniz ve canların karnı doysun benim için yeterli dedi. Bu da Kocabaş arkadaşımız. Ciddi bir hastalık o. Lansmanya ya da ileri düzey uyuz diyorlar. İnşallah bu ilaçlar iyi gelecek. Zaten bu saate kadar gelmesinin nedeni onun için biz çok fazla hani bağışıklık sistemi kuvvetlendirici Iminex verdik, multivitamin verdik, köpek vitamini verdik. Ondan sonra deri kuvvetlendirici alıp vermiştim ben. Güler ablam da vermişti bazı iyi gelecek ilaçlar. Onların sayesinde bu saate kadar geldi. Afiyet olsun saçak kızım. İnşallah bu ilaçla da otuz beş günde bir almamız gerekecekmiş. üç doz verelim dedi doktor. otuz beş günde verelim. Tamam, koş Kocabaş, koş, su da iç. İlaçını da aldın. Tamam mı? Bir yere ayrılma. Sana bir de somon yağı vereceğim. Balık yağı, tamam mı? Şırıngayla ağzından. İnşallah daha iyi olacaksın bakalım. Artık kışımız geldi. Gerçekten soğuk. Yani soğuk rüzgar esiyor. O da insan içine işliyor. Yani şehir içi böyle değil ama arazi gerçekten soğuk. Afiyet olsun bakalım arkadaşlar. Teşekkür edersiniz can dostu hanımefendiye siz. Mama ve konserveler için. Yiyin siz güzelce. Güzel bir mama, karnınızı doyurun. Tamam. Ben şimdi o Beşiktaş'ın güçlünün olduğu yere de mama bırakacağım. Konserve bırakacağım.
Arkadaşlar eksik var. O kaşlı kız nerede? O küçük çocukların yanında mı? Orada konserve. Gel buraya sürmeli. Gel. Gel evladım, bu tarafa gel. Afiyet olsun bakalım Saçak Hanım. Gel kocabaş, değerliyi rahat bırak. Gel kocabaş, değerliyi rahat bırak. Bak ilacını yedin, hemen şeylik yapma. Patronla. Bu değerliyi rahat bırak kocabaş. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye. Bizlere yollamış olduğu mama ve konserveler için. Arkadaşlarıma mamaları, konserve mamaları koydum. Şimdi konserve vereceğim. O yüzden gözler hep elimde. Arkadaşlar mama yiyordunuz ama konserveyi aç, açınca hemen etrafıma toparlıyorsunuz. Şimdi size vereceğim. Bir saniye bekleyin. Küçüklere verdim. Durun bakalım. Hadi gelin şöyle. Tamam. Buraya da koyalım. Gelin bakayım arkadaşlar. Bir saniye. Alın bakalım. Buyurun size de. Acele etmeyin arkadaşlar. Var daha var. Dört tane küçükleri açtım. Size de üç tane açtım. Tamam mı? Lütfen. Acele etmeyin. Güzelce yiyin. Güzelce yiyin bakalım. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz can dostu hanımefendiye. Tamam mı? Çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye bizlere göndermiş olduğu mama ve konserveler için. Ayrıca bugün Kocabaş'ın ilacı için daha veterinerlik fakültesine gittim. Alın bakalım. Veterinerlik fakültesinden bir ilaç aldım. Çok değerli bir ilaç. Onun için de başka bir can dostu hanımefendi ben alayım ilacı demişti. Ben de veterinerlik fakültesine. İsmi Bravecto. Bravecto ilacın. Çok pahalı bir ilaç. Can dostu hanımefendi aldı. otuz beş günde bir vereceğiz. Çünkü artık karaciğerinde Ciddi bir sorun var. Karaciğer yetmezliğine gidiyor kocabaş. Şu an dayanıyorsa biz şimdiye kadar vermiş olduğumuz vitaminler, mineraller, ümüneksler onun sayesinde dayanıyor. O yüzden mümkün olduğunca karaciğerin iflas etmesini engellemeye çalışıyoruz. Bravecto çok güçlü bir ilaç. Bir de NexGard var burada kullanılan. Ama Bravecto daha iyi olduğu için Bravecto aldık. Şimdi bir doz verdik ve Bravecto'yu otuz beş gün sonra bir doz daha vereceğiz. Bunlar işte hep caminin o tarafa insanlar kokmuş etlerini, orada burada artık kalan kokmuş etleri atıyorlardı. Bizimkiler de gidip onları yiyorlardı. Oradan kalan bir hastalık. Kocabaş da yaşlı oldun, onda daha belirginleşti. Buyurun bakalım. Sizlere bir kez daha açtım arkadaşlar. Tamam mı? Çok teşekkür ediyoruz can dostu hanımefendiye. Tabii yani diğerlerinde vardı hastalık ama diğerlerinde geçti. Kocabaş'ta geçmedi bir türlü. Ama inşallah şimdi Bravecto ile onda da geri dönüş olur. Umarım. Yani gene de hani vitamin de aldım oradan. Köpek multivitamini aldım bu tür hastalıklarda kullanılan. Diğer hasta köpeklere geçmesin diye Dikromek aldım, uyuz ilacı. Kendim aldım onları. Onları da şey yapacağım. Diğerlerine vereceğim. Buyurun arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Bir de şeye verelim. Gelin bakayım. Senin kız kardeşin nerede? Kül kedisi. Alın bakalım. Ama bak siz hava, ondan sonra karamel, siz koşturuyorsunuz. Herkese vermiş oldum. İçindeki et parçaları yiyorsunuz. Bak o çocuk orada sırada bekliyor. Ayrıca diğeri vardı burada. Ha, porsuk kız vardı. Tamam mı? Yaptığınızı ben doğru bulmuyorum. Vallahi bak söylüyorum bak. Tamam mı? Nasıl oldu ayağın? Sana bir de antibiyotik daha vereceğim. İyileşiyor, kuruyor. İyi, çok güzel. Senin de gözlerin açılmış. Yazık ateşi vardı. İki gün verince biraz düzeldi, iyi oldu. Gelin şöyle arkadaşlar. Gelin bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Tamam mı hepinize? Kocabaşa ilacı şansa bırakmayayım diye bir de şey aldım. Kıyma aldım kasaptan.
Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Can dost hanımefendi yetiyor. Al bakalım. Al al al, biraz vardı. Karamel artık şey çakallaştı. Sürekli. Ama çok ayıp yaptınız bak. Sekizli grupta aşağıda bekliyor. Onlara da vereceğim şimdi. Cep telefon çekiyor hala ama altı dakika oldu. İnşallah çeker biraz daha ya. Bu hastalıklardan onlara da fırsat bulamadım ki. Hani bunu bir tamire götüreyim, yaptırayım diye. Tamam. Küçükler mamalarını ve konservelerini yediler. Artık orada burada oynuyorlar. Güneşte tabii. Anneniz nerede arkadaşlar? Ha? Küçük sincaplar, anneniz nerede? Titremeyin orada arkadaşlar. Girin içeri, yuvanın içine girin, battaniyeniz var. Titremeyin orada lütfen. Kalkın oradan. Anneniz nerede? E, yukarı kafelere mi gitti? Hah, sekizli grupta gelmiş. Tamam, iyi. Onlar orada, bazıları da karşıda. Tamam, hadi bakalım. Tamam, şuralara ben mama koyayım. Şimdi kocabaşın yanına gidelim. Bugün gene sekiz tane konserve açtım. dört büyükleri, dört de küçükleri. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Buyurun gelin. Hava soğuk. Lütfen kuytu bir yerlerde kendinize yer yapın. Tamam mı? Afiyet olsun. Suyu da dikkatli ve idareli kullanın. Siz de teşekkür edersiniz can dostu hanımefendiye. Tamam, mama ve konserveler için. Yiyin iyice. Yiyin güzelce. Kim onlar? Hadi bakalım. Lütfen bunları izler misiniz arkadaşlar? Bu özellikle uzunları. Telefon çektiği sürece yapmaya çalışıyorum ama onlardan bize ancak mama kalır. İzlerseniz çok sevinirim. Karamel oyna çocuklarla. Tamam mı? Annesi gelesiye kadar oynayın çocuklarla. Havva oynuyor, Karamel oynuyor, bir de Zeytin Hanım oynuyor. Tamam, oynayın onlarla, tamam mı? Kaynaşın Karamel. Onlar da kardeş. Hadi bakalım. Hadi. Artık birbirinize emanetsiniz. Allah'a emanetsiniz. Ay canım, o da orada. Tamam canım, geldim. Geldim, geldim. Oradaki sekizli grupta.